Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine efsane güzel bir videona karşınızdayız. Bugün ne çekeceğiz arkadaşlar? Hesap kimde? Yani bu videoya
Murat abinin en çok sevmediği şey ne?
Ben bu para ödemek.
Ama bugün inşallah kendi videosunda en çok Murat abi öder.
sana da gelebilir. Geçen en son videoda hesap kimde de sana gelmiş abi.
İşte ben o yüzden abartmayacağım.
Aslında limit mi koysak?
İhtiyacım olan.
Limit mi koysak?
Şimdi hesap kimde oynuyoruz arkadaşlar?
Baba tutup da elli yüz milyar iki altına kalamaz ki.
Tamam dur.
Tamam.
Bu adam gariban.
Abi ben...
Şimdi Recai Usta'yı da daha önceden zaten videolardan tanıyorsunuz.
Normalde sanayi tamircisi.
Evet, sanayi tamircisi ekstra.
Recai Usta'yı da tanıyoruz diyor.
Yani normalde herkesin kamera aldığı bir yere geldik.
Kaput Usta.
Recai abi Adana'da bilinir.
Lider Granit.
Baktıkça insan, insan alası geliyor ama bugün değil.
Ama paran yok.
Yani ne yapıyoruz?
He, para.
Kameralarımızı yeniliyoruz. Aramızdan bir kişi yanıyor arkadaşlar.
Aynen, aynen öyle.
Hesabı o, o ödeyecek.
Hem bize yarıyor gene, hem işimize yatırım yapıyoruz.
Ben, ben abi, ben ne istiyorum?
Ne?
Söyleyeyim mi? Var mı burada yeni çıkan Sony'nin S üç?
Var.
Var. Ben onu istiyorum.
Ben de bir tane drone alacağım abi. Tam böyle bir tane drone.
Ben de iyi bir iyi bir GoPro alabilirim.
Arkadaşımız fakir düşünüyor. En ucuzunu seçti.
Bizim gönlümüz fakir baba.
Bana bak. He.
Hesap kimde oynuyoruz? Tamam.
He, he.
Şimdi kime çıkarsa o mu ödüyor?
Dört tane kart koyacağız. Kimin kimin kartını çekerse o diyor. Ama kartında limit yoksa arabanı bırakır gidersin buraya.
He yok o zaman. Yok.
Murat abi ben yüksek bir kamera söyledim bu arada.
Ben.
Ne kadar benim söylediğim kamera?
yüz otuz bin T L.
yüz otuz bin liraymış benim söylediğim kamera. Bizim kameralarımız zaten ne kadar?
İşte ne kadar?
Baba bir şey diyeyim bak.
H iki S'ler ne kadar?
yetmiş bin lira.
Ee, yetmiş bin lira kameramız var zaten. Üstüne çıkmamız için yüz otuzluğunu almamız lazım yenisini.
Bak sen yetmişlik alsan, ellilik bu alsa, ben alsam.
Şimdi bir yetmişlik, bir ellilik.
Diğer iki kişi içmiyor.
Bir kişiye çıksa, bu garibana çıksa bu adam biter.
Ben şunu alıyorum. GoPro on üç Black. Buna kadar abi?
Onun fiyatı on yedi bin lira.
Ben de şey alayım abi. Şu, şunun en son çıkanı ne?
Yani videoda kullanabileceğim bir şey al.
Tamam, Pocket üç.
Heh, bu arkadaşlar iş görür, video da çekilir.
Tamam. O olabilir. Tamam.
Çok da pahalı da değil. Foto kapan istiyorum bir de. Orman videolarına koyuyorsun, hayvan geldiğinde bu gece otomatik kayıt alıyor, hayvanı çekiyor.
Mami, Mami'ye niye bakıyorsun?
Kızıl ötesi tarzı. Tamam, bundan nereye götür abi. Benimki bitti.
Ha ben de bunu aldım kardeş.
Bu son anda çıktı.
Tamam.
Ne kadar abi?
Kameramanları kovuyoruz arkadaşlar. Bu cihaz otomatik seni takip ediyor.
Kullanması zor mu?
Aynen.
Buna kadar?
Onun fiyatı altmış bin lira.
Ben bunu alayım.
O pahalıymış ama.
Bana ne?
Ödeyemezsen görürüm sana çıkarsa.
Ben e, Sefa'nın ilk söylediği kamerayı istiyorum.
Buyur. E biz onu pahalı diye bıraktık. Ama bak limitim yok. iki yüz bin lira tutar bak sen onu alırsan. Sen var ya az dersin. Pahalıları bize aldırmadı. Ucuzları aldırdı. Limiti az bunların, ödeyemeyiz diye. Şimdi pahalıyı alıyor. Zaten diyor yüz otuzluk kamera alsam iki yüz de desem zoruma gitmez diyor.
Hayır baba. Tamam.
Mantığa bak. Sen var ya.
Bundan sonra bundan sonra sizin gibi olmaya karar verdim.
Sen niye böyle düşünmeye başladın artık?
İptal ediyorum o kamerayı, ben alıyorum.
Yok, iptal olmaz, geçti.
Al inşallah sen ödersin bunun hepsini, al hadi.
Burada kurt olmuş.
O şey hangisiydi ya?
Sony istiyor. S.
Sony A yedi S üç.
Bu değil.
A yedi üçtü, bu A yedi dört.
Ben bunu anlatıyorlar ya, ben hiç anlamıyorum.
He, tamam işte bu.
A yedi M yedi. Tam kaç lira?
yüz bin lira.
Parayı az söylesem diyeceksin ki ucuzdur.
Az söyleyeceğim öyle. Ha Sefa'nın dediğini vermedin sen.
Diyeceksin. Tamam kardeş tamam, bunun fiyatı da kardeş Sony A yedi S üç fiyatına vereceğim sana.
S üç daha iyi değil mi?
S daha iyi.
E, es.
Ya oğlum sen niye karışırsın ya?
Ya sen niye vermiyorsun sen?
<laughs>
Sen para kazanacaksın, sen ne yapacaksın bana ucuz veriyorsun? Sen ver, bak hele sanki Sefa'nın adamı gibi. Tamam sen en pahalı kamerayı ver abi.
Canon var.
Tamam ver. Ver.
Body'nin fiyatı yüz yetmiş bin lira. Lensin fiyatı da yüz yirmi bin lira.
O.
Oha Murat abi ne yapıyorsun ya? Sana bir şey söyleyeyim mi bak sana çıkar.
Evet hayır.
Abi çok ağır gelir, ağır gelir o.
Allah.
Yok.
Şu an ne kadar biliyor musun koydu?
O istiyor.
Mark iki.
iki yüz doksan bin lira şu an. Lensiyle beraber iki yüz doksan bin liraymış.
Şey yok, lensi kalsın.
Neyle çekicin lensiz makineyle? Senin limitin iki yüz üç yüz bin lira var mı?
Daha iyi olur.
Gidiyorsun iki yüz elli milyarlık cihazı.
Ağlama Sefa. Ben ne zaman...
Senin var mı limitin?
Tamam.
Benim yok.
E bu adama çıkarsa?
Tamam çıkar.
Oğlum bunun yokmuş.
E alaman işte o yüzden.
Ben şans eseri oynuyorum ya bu oyunu, Allah Allah.
Yok oğlum olmaz yok.
Sen bunun kanunu ne yapacaksın? Fotoğraf mı çekiyorsun sen Amazon'da?
Ben kendimde değilim. Şu dronlar ne kadar? Şunlar.
elli bin lira.
Eski. Tamam onlar aldım ben de bir tane. elli.
Al abi.
Makul kadar.
Değiştir.
Al.
elli.
Tamam.
Kardeş bak limit yüksek Murat abi. Orada kamerada filan kartı göstermeyin ha.
Sus konuş.
Berkay.
Kartı bak dört tane kart var abi burada. Bak gel kamera. Bir, iki, üç, dört.
Tamam. Birini seçeceksin abi.
Gördün mü abi?
Tamam çık oradan Sefa.
Ama önce fiyatı hesaplasın. Kartlar burada kalsın. İsim yazmıyor arkalarında zaten.
Yok tamam bir tanesi çeksin.
Toplam borcumuz ne kadarsa birinden çekecek.
Toplam borcumuza kadar abi. Bir tane foto kapan. Olur ne abi en son yüz yetmişi?
Ağzı düz yüz elli. Düş.
Kadar.
Kaç?
Olur fiyatlarını söyleyeyim zaten size.
Yo düş düş.
Sanki hesabı sen ödeyecekmişsin gibi.
Abi bilmiyor.
Fark etmez ya arkadaşık
Yüzde yirmi beş
Bilmiyor işte
ya.
şansın var.
abi.
yüz altmış iyi değil mi abi?
Kardeş.
yüz altmış iyi Recai Usta.
Tamam bir dakika ben çekiyorum kardeş.
Çek bakayım.
Tamam kardeş şöyle yapalım. Kart sana çıkarsa yüz yetmiş ödeyeceksin.
Tamam.
Diğer arkadaşlara çıkarsa yüz elli ödeyecekler.
Tamam. Baktın mı ne ettin? Kim? Oku.
Bir dakika.
Yani Sefa Kındır kardeş.
Aa, yok Sefa'da değil.
Yok yok. Murat Sungurtekin! Murat Sungurtekin!
Ha ben ağzına sıçayım seni. Köpek.
Öde öde öde. Öde.
Gitti aldı aldı hepsini ödeyecek.
Oo Sefa
Ver ver ver.
Gelmiyor, arabaya koyun,
versene.
Ver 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 ver.
arabaya koyun, aldık biz bunları.
Kartımı alayım hele Sefa, kartını al Sefa.
Öde öde.
Kardeş ben paramı çekeyim.
Ver kartımı ver.
Senin değil oğlum bunların hepsi.
Sana ne?
Al Enes kartını al.
Sana ne, biz aramızda paylaş, sen öde.
Bekle dur. Bir dakika dur. Tamam dur bir dakika.
Şifreyi alabilir miyim?
Ne oldu Murat? Kendi videonda ilk başta sana çıktı. Ne oldu Murat? Vallahi bizim oldu. Ne oldu Murat?
Bak bu.
Paran yoksa GoPro'yu bırak. Sen aldın drone'u bırak. kırk bin lira düş.
Bak hele iyi bir de kamera alma.
elli bin lira mı ne seninki? Bırak yüz öde.
Tamam bırakıyorum.
Tamam.
yüz bin öde. Bize almış oldun.
Abi on ikini bırak da elli bin lirasını düş.
Yok şöyle yüz yetmiş bin liraydı ya.
He.
Onunkini bırakınca yüz yirmi kalıyor.
Tamam yüz on. yüz on olsun, yüz on.
O zaman alırım bunu ki.
Tamam yüz on olsun.
Al.
Murat abi.
Bir şey diyeceğim. Yok tamam.
Buyur abi.
Arkadaşlar böyle bir şey yok. Kendi videosunda kendi yandı.
Ben Allah çarpsın bilerek ne yaptım biliyor musun? Bak Ziraat Bankası'na koydum. En fakir kart.
Tamam ben de ben de ondan koyayım.
Kırmızı kart. Ziraat Bankası'na.
Abi hayırlı olsun.
Aa.
Buyurun beyefendi.
Bak bu.
Abi kusura bakma da sen niye zengin kartı koyuyorsun?
Ya ne zengin kartısı ya.
Ben de dedim ki bu zengin kartı dedim Sefa'nındır dedim.
Ya vallahi.
Senin dedim olsa olsa bir fakir kartı olur dedim.
Ya akıllı olacaksın.
Kendi videosunda ilk darbeyi Murat abi yedi.
Alın arkadaş götürün bir soğuk su için.
Bu saatten sonra zaten pahalı yere götürmez bizi.
Arkadaş, arkadaşı götür.
Bak bu saatten sonra sence pahalı yere götürür mü bizi?
Kendi bilir. Biz birlikte video çekmiyoruz mu?
He.
Bunların hepsi bizim kardeş. Şu anda yüz on milyarlık mal aldık.
Aynen.
Ona?
Bu benim mesela.
Ona yok.
Anladın mı? Bak
Ona yok. Tamam.
Ben ben kazansaydım.
fotokapan da senin. Anladın mı?
Ha, öyle anlıyorum.
Bak bir buna bak.
Fotokapan daha pahalı. Al fotokapanı.
Yok.
Düğünde falan da işe yarıyor.
Yok benim.
Kedi meti geçerse çeker. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Abi görüşürüz.
Hadi görüşürüz abi.
Allah'a emanet.
Arkadaşlar yüz on milyar iyi girdi bana.
Evet canım.
Yani hala onun şokunu atlatamıyorum. Aslında videoyu da iptal mi etseydim diye düşündüm. Çamur da yapmayı düşündüm ama Sefa'nın orada yorumları ağlak Murat yazın dediğini de hayal ettiğim için sesim çıkmadı.
Murat amca şimdi burada güzellik merkezinde ne yapacağız?
Aynen.
Güzellik merkezine Enes'in kaşı için geldik. Ee, kaş çizebiliyor musunuz?
Ha kaş çizerlerse olur. Kaşımı ki tekrardan kesecekseniz burada ben hemen videodan çıkıp gitmek istiyorum.
Ama sırf sen...
Artık yeter.
Dilay'ım sizi böyle alalım da.
Manikür yap.
Manikür pedikür.
Evet.
Kim yaptıracak?
Ben manikür.
Benim boynumda fıtık var. Ne iyi gelir bana?
Onu bırak hırık çıkık gider.
Aa, G beş. G beş yapabiliriz.
Ne oluyor?
Titreşimlerle vücudun kaslarını gevşetiyoruz.
Gevşetiyorsun.
Mükemmel. Ben ondan ben ondan istiyorum.
Evet, hem de kas yapıyor.
Ben de kaşlarımı e, çizdirmek istiyorum. Kesik jiletle kestim abi. Murat abi de.
Karıştırma oraları oğlum.
Kesmedi mi? Kesmedi mi? İzle, izliyorlar onlar da biliyorlar yani. Böyle daha böyle siyah görünmesi için aralarını doldurursunuz iyi olur.
Tamam.
Ya bana ne kaldı?
Cilt bakımı. Senin beyin tomografini çekecekler.
Burada para ödeyeceğiz. Onun için de böyle eziyet meziyetli bir şey yok.
Siz e, herkese gerekeni yapın.
Tamam.
E, finalde de hesap kimde oynuyoruz? Kimin kartını çekerseniz hesabı o ödüyor.
Tırnaklarımla başlatabilir miyim?
Olur.
Ya bir...
Şey muhabbeti var ya, eve temizlikçi çağırıyorsun. Önce evi iyice temizliyor, temizlikçi kötü görmesin diye. Şimdi ben de kendi tırnağımı yemeye başladım. Abla tırnağımı kötü görmesin diye.
Başlıyor muyum?
Başta da ne bileyim sivri mivri delecek mi dedim acaba.
Yok, bir dakika. Yok, deleceğim.
Korkma.
Buradan kesiyorlarmış seninle muhabbet ederken uyuşturmuş da.
Aynen.
Ben üniversitede yaptıydım. Çocuğun biri çok horluyordu yurtta.
Burnunu mu kestin?
Yok uyanmıyor da. Yemin ederim bahçe hortumuyla kafasının buradan sardık ayak dibine kadar. Çocuk dönemiyor. Felç geçirdim zannetti çocuk, yemin ederim.
Burnunu çok karıştırıyor. Sıkıntı olur mu?
Murat amca.
Doğru söylüyor burada, doğru.
Ayıp ayıp.
Ama bunlar.
He.
Burada atların tırnağı uzuyor da kesiyorlar, içinden bir sürü pislik çıkıyor ya.
Aynen.
Aynı Mami'ninki de öyle. Dilay Hanım da dedi yani Mami'ye, manikür pedikürünüz çok gecikmiş dedi. Aynı atın toynağı gibi olmuş, elinin arasından bir sürü şey çıkıyor.
Oha tırnaklarım var benim.
Ay oje de sürelim mi?
Yok.
O makine kurtarmayabilir Dilay Hanım. İsterseniz matkap spiral getirin. O parmaklara o makine bozulur.
Şöyle limitlerini göstereyim mi?
Hayır ama elim temiz, öyle et çıkabilir de.
Çıkar şimdi.
Alıp bunu kavurma yapacağım pilavla. <laughs>
Yalnız mesleğe bırakacaklar artık. Kavurmadan sonra Dilay Hanım'ın rengi attı. Bir daha tırnağı eli süresi gelmedi o kavurma.
Acıyor mu abi?
Yo.
Çift çıkıyor Sefa.
Çok şükür ya.
İyi mi Sefa?
Vallahi Murat abi bu iyiymiş ya.
Hiçbir alakası yok.
Bunun şeyi ne peki hani özelliği?
Hem masaj olarak da kullanılıyor. Selülitlere iyi geliyor.
Ha. Fena titriyor Murat abi. <laughs> Tavsiye ederim. Siz bittiğinde söyleyin ha.
Tamam.
Tamam. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Sıradaki gelsin.
Sefa sen git.
Olur mu sen bendeyken yardımcı ol. Ben yardımcı. Altın iğne ne oluyor?
Altın iğne de kırışıklıklara, gençleştirme etkisi. O zaman temizleme yap.
Murat abi, abi gençleştirmek, kırışıklar falan gideriyor, altın iğne nasıl olur?
Altın iğne
Videoda da gençleştim.
Ben yapabilir miyim?
Yok.
Ucunda iğneler var.
Bir şey yok.
Ucunda iğneler var.
Giriyor.
Giriyor çıkıyor, giriyor çıkıyor ve bunun ayarları var.
Tamam.
Ayarlarını size göre ayarlayabiliyoruz.
Ayarını bize bırak.
En uzunu yaparsan.
Yok kardeş. Bir şey değil.
<laughs> Ya Murat abi sen zevk almana baksana.
Yok acıtma.
Bunlar acıtan bir şey değil. Git
Hayır
Şey abi.
bak.
siz maske yapacaksınız.
Yok maske yok. Berbere mi geldin ya? Kardeş tutun yatırın hele Murat abi.
Ya dur ya Sefa ya. Ben hani neyin peşindesiniz ya, çıkın.
Bence ağda yapak.
Normal.
Aynen ya.
Saçına.
Yok.
Gelmişsin şuraya iğneden korkuyorsun.
Küçücük.
Yatsana yat.
Iıı. Enes çık.
Tamam hiç.
Kardeş bu pusuya döndü.
Yok abi.
Tamam yok yok.
Hayır ben para vereceğiz şey yapmayın.
Bir dener misiniz?
Ben ben yaptırmıyorum kardeş.
Bir deneyin.
Ben.
Biz çırak kardeş gel.
Bunu çevireyim mi?
Niye çıkıyor? Biz bu videoda oynamıyor mu
Kötü olur mu?
Yok.
ya?
Tamam da o adam tedirgin oluyor.
Çık ya sen. Çık kardeş ya, ben istemiyorum ya.
Aha buhar geldi.
Millet deli.
Bu ne?
Yok bir şey yok, buhar.
Her şeyden korkuyor lan bu.
En güzeli Mami'nin oldu. Ya çık çık. Ya çık ya çık. Çık Enes ya.
Bakıyorum.
Ne bu? Ne?
Krem.
Ben yedireyim mi abla?
Hmm.
Kokusu falan güzel şimdi. Şu an köpürüyorsun. Şu an köpürdün.
Bir şey değil, ne bu?
Murat abi iyice.
Bir şey yok. Oksijen.
Ya yüzümde leke olmasın.
Aynen olmaz.
Hayır hayır.
Abla şurasında ne var?
Enes sen mi osurdun?
İğne yok.
Ay.
Çık!
Şura, şurayı, şurayı diyorum
Çık!
Şu an iğne yaptı ha sen.
Lan lan çık! Enes bak Allah'ın seversen çık.
Ama şu an bakabilirsiniz.
Ha. Ee.
Ay şurada da var abla. Abla şuralar. Şuralar.
Çık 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 çık! Ah gıcık bir şey ya.
Tamam.
<laughs>
Bitti mi? Burnum küçüldü sanki.
Yani devam edebilirim dersen ama yani
Yok tamam yok yeter. Sanki rüya alemindemişin gibi gökkuşağı.
Ee, beni çağırır mısınız altın iğnede?
hemen hemen şu an yapıyoruz.
Şu an yapıyoruz.
Yanındayım, elimi tutabilirsin.
Yap abi dur.
Benden destek al.
Vallahi ben korktum ya. Bu şey arkadaşlar altın iğnemiş, gençleştiriyormuş.
Ben
Bak Sefa çık, yaptırmıyorum kardeş.
Ben bir şey yapmıyorum. Söz elleme.
Allah'ını seversen. Kurban olayım bak yaptırma. Kardeş bak bilmediğin bir şey elini düğmeye basarsan bak ben delik deşik olurum.
Tamam, dede.
Dur, bir şey yok. Bir şey yok, gitsin. Bir şey değil daha. Başlıyorum.
Dede.
Çekmeyin kendinizi ama.
Çekmeyin ama. Bu.
Bir şey dermiş Murat abi ya.
Sefa çık sen ya.
Ben elimi sürmedim daha, dur ya.
Çık kardeş oradan ya. Sefa.
Ben niye
Sefa!
Yap yap, bir şey yok, bir şey yok.
Ya. Bunu emcikliği. Dur! Dur! Tamam.
Bir ben, bir ben deneyebilir miyim?
Abo! Lan çıkın lan. Lan!
Bir ben deneyebilir miyim üç yüzde? Bir dakika, ilk deney, bir deney, bir ben.
Hadi Allah Lan! Lan!
Sarı sarı sarı. Sarı.
Lan, lan oğlum!
Tamam ben gidiyorum, yapmıyorum tamam.
Gidin lan. Ağzınıza sıçıp sizin nasıl bir insansınız ya?
Al şekeri kendine gel al.
Oğlum kuş beğenir. Kuş beyniye bak ya, bu şey, rekor şeye getirdi. Tut tut tut. Gördün değil mi? Bak buraya oturdu ya, hayrına oturmadı. O da hemen düğmeyi kaça getirdi?
Bu olaylar gerçek mi diye soranlara o zaman.
Bu ne?
Evet, komplolar gerçektenmiş.
Bitti mi? Bu adam sanki yüzüne kezzap dökmüşler de yüzü sünük gibi lan.
Ben yaptırmayacağım.
Yok oğlum.
Vallahi yaptırmayacağım.
Hayır yok.
Bana ne? Mami kaşımı keserim diyor. Kaşını keserim senin diyor.
Yok kesmez.
Yok yok sen yaptın, gelmeyeceğiz
Yok ben.
Yaptı yaptı gelmiyor.
söz.
Olmaz.
Heh.
Sefa dur işte.
Tamam bir şey yok, sakin.
Lan fırıldak millete yapıyor. Millet de sana yaklaştığı zaman kalp masajı.
Aa.
Çıkarır atarım.
Yok.
Atarım.
Yok, bir şey olmaz. Bir şey yok.
Kalbime götürme abla, yok.
Yok, kalbine değil.
Kalbime götürüyorsun. Ha.
Yok lan.
Yok.
Oy buz gibi abla.
Titreşim, titreşim.
Hava da soğuk ya.
Bir yapsın mı abla?
Ay.
Oryantal.
Aa bu ileri itiyor abla, böyle sallamıyor. Yo, defik vurur.
Yaptı.
Abla dur yavaş. Kız abla. Kazıklar bana. Abla yok.
Dur çıkarma lan, ne yapıyorsun?
Abla yok. Gel bir şey, abla bir şey diyeceğim.
Daha yeni başlıyor yeni.
Çok kötü abi, biraz düşün.
Farkından mı yaptı ya?
Ha abla. Aa, aa. Bırakmam.
Kapattı kapattı. Tamam.
Çök şunu.
Bitti mi? Oğlum bu çocuk niye para ödesin şimdi?
Bir şey.
Bu.
Bilal Hanım yüzüne vursak ne oluyor bunu?
Tamam yeter.
Hadi.
Oo karın kaslarıma bak.
Mami gel. Baksana.
Yok ya.
Eridi.
Bak. Bir, iki, üç, dört. Burada toplam dört tane kart var. Bu dört kartın içerisinde
Ya borcu, borcumuz ne kadar?
G beş cilt bakımı, E M S
Level C beş dedi sandım.
ve manikür işlemi toplamda yedi bin lira.
Evet. Tamam. Tek benden çeksin, ben kabulüm. Diğeri bunlarla oynamıyor.
Bir kart seçer misiniz?
Şey dedi, yüz on milyar verdim, yedi milyar çok komik diyorlar. <laughs> Hayır şey.
Bir kart seçin siz.
Bir kart seçin orada.
Kimin lan o? Aa benden gitti bu sefer.
Akbank. Kimin Akbank o?
Benden, benim. Oğlum ha.
He, Sefa'nın Akbank.
Oğlum benimki bu.
Yemin et o da mı senin? Sen kart mı değiştirdin?
Bu ne lan?
Bakayım hele. Bunda Murat Sungurtekin yazıyor.
Buyur.
Gene Murat abiden gitti.
Ben değil oğlum.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Bu bu bu.
Gene Murat abi. Sen diğer kartını göstermeyi bu sefer.
Dur dur. Bu değil de doğru söyle.
Buydu buydu.
Allah çarpsın bu değil.
Gene Murat abi bak bak üstünde yazıyor.
Ağzına sıçtı köpek it.
Bak ne yazıyor? Göster. Murat Sungurtekin. Bunu seçmiştiniz değil mi? Hem geldi.
Öde hadi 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 öde.
Öde.
Abla
Benim değil abi.
Abla çek yedi bin ya.
hadi yedi bin beş yüz beş yüz de çocuklara sekiz bin şaka.
Yok.
Aynen.
Ver kartını o zaman.
Niye vereyim ki?
Dur bak sana ne?
Sana çıkmadı.
Elini yüzünü bir sil.
Hadi ben işleyeyim. Murat da koca adama niye tokat vuruyorsun diyeyim. Ben vuruyorum hadi.
Hayırlı olsun. Teşekkür.
Devam edecek mi videoya?
Abi teşekkür ederim.
Tamam defol git.
Bereketini görün.
Teşekkür
Hayırlı olsun. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
ederim.
Çok e, sağ olun.
Evet sağ olun.
Kötü şanssızlık iki seferdir beni takip etti. Şimdi kılıf konuya geldik. Burada da değişik değişik şeyler var. Sadece kılıf yok bunları.
Artık bizi bizi çok pahalı yer, yerlere götürmüyor.
Sen niye böyle?
İki, iki oldu kendine çıkıyor diye.
Yeter.
Ama bilmediğim bir şey var. Arka tarafta burada da pahalı şeyler var. Farkında değilsin. Hadi gidelim.
Boku yedik bize de çıkar.
Tamam.
Bir tane ses sistemi güzelinden. Bir tane köpek benim oğlana büyük.
Tamam. Tamam.
Bir tane kırılmaz cam iPhone on bir. Var.
Bir tane radyo.
Bunlar satılıyor mu?
Radyo. Bunlar yok. Bunlar epoksi. Saat verelim.
Ee.
Bir tane de saat verelim.
Bir tane de en pahalısından saat alayım. Benimki bu kadarcık.
Ne bunlar var mı hepsi?
Hepsi var.
Abi hepsi var. Hepsi var.
E sen değiştiriyor musun?
<laughs> Bu kılıf alacağız diye getirdi bizi. Şimdi biraz önce
Oha abi ben de şunu istiyorum.
Abi var.
Çok iyi durmuyor mu şu ses sistemi gibi. Ben de bir tane ses sistemi alacağım. Bir tane radyo alacağım babama. Bir tane kayganlaştırıcı şeye babama.
<laughs>
Enes düğün çalabiliriz.
Oha!
Oo, çok iyi lan. Ben tamam.
Abi bu çok büyük.
Benim ses sistem bundan. Alacağım.
Ben de bir tane bundan.
Birer tane almış ama zaten Murat abi seçiyorlar hep.
Ben de bir tane bundan. Berkay da.
Çocuğuma.
Bu çalışıyor mu şimdi?
Bunu hesaba ekleyin, cebime koyuyor.
Tabii tabii çalışıyor.
Berkay da şey istiyor.
Lan lan defol git.
Sen vermiyorsun ki, sen abi alıp ödeyecekmiş gibi şu an kötü enerjiyi sen kendi
Abi köpek de geldi, köpek.
Burada.
üstüne çekiyorsun.
Burada arkadaşlar bakın. Çocuklarımıza, kendimize, buhar makinemiz, ailemize, evimiz ferah olması için
Buhar makinesi.
Köpeğe ne yapacaktı onu?
Apple Watch saatimiz, bir de benim ses sistemim. Benimki bitti bu kadarcık Murat abi.
Ses kontrol.
Bu kadar benimki. Ben gidiyorum.
Dolu.
Murat abi sen hesabı öde, zaten sana çıkacak.
Ay elektrik çarptı.
Ben aldım.
Şu kabloyu elledim yanlışlıkla.
Ben bir tane iyisinden powerbank alabilir miyim?
Falan koyma.
Şarjım bitiyor da. Bir de orijinal şarj aleti alayım.
Bana niye geliyorsun oğlum?
on altı Pro Max.
Bizim yerimizden de alıyor.
Tamam ayarlayayım hemen.
Bizim yerimize de mi alıyorsun yavşak?
Ee, on kutu on altı Pro Max şarj aleti.
Sefa tamam da hava atıyorsun kardeş.
Buna çıkıyor ya zaten.
Dükkan mı açıyorsun? Yan tarafa kılıf kolu geçiyi mi açıyorsun? Abi.
Neyse tamam abartmayalım.
Abi bana da o zaman bir tane set sistemi. Ben de aynısından.
Aynısı mı? Şuradan on paket powerbank al, evin önüne tezgah açar baban satar.
Abi en, en yükseği bu mu? Bunun yükseği var mı şu an burada?
Var var. Bunun elli binliğini ver.
Nerede var?
elli binlik.
elli binliğini ver.
Bana yüz binliğini ver.
Bak ben de alıyorum. Ben de alıyorum.
Abi bu Şimdi bir tane elli binlik powerbank.
Baktı balık yan gider.
Şöyle.
Onu da yedek verelim. Yedekte kalsın.
Tamam, bunu da yedekte kalsın efendim. Bir tane on altı Pro Max eşime kılıf eşime alacağım abi.
Kılıf mı? Marka neden?
Geçen güne.
Onu
Oo.
Orijinal marka ürünü.
Abi çok iyi.
En pahalısı.
Tamam iki, bir tane set sistemi aldım. Bir de ben bir tane de ben power, buhar makinesi alayım.
Araba kılıfı bile var bak.
Murat abi sen niye böyle durgunsun?
Salak mı?
Belki sana çıkmayacak.
Bana mı çıkacaksın zannediyorsun?
Belki sana çıkmayacak. Niye durgunsun diyor.
Lan çık oğlum. Ağzını sok.
Geçen günü ha, bu kadın kuşu kalkmıyor.
Önde bağırıyor, önde buna bağlı o hoparlör.
Evet tamam.
Önde bas bas bağırıyor, mahalleye duyuruyor. Bizim kumanda kayboldu da klimanın, bunu da satıyorsunuz.
Yok sattık.
Tabii onu da satarız.
O da mı satmış?
Satarız.
Nusret abi de her şey var satlık.
Burada bak dev bir ışık.
Tamam al. Al kardeş. Ne ister?
Videolarda yok mu? Bu aydınlatıyor mu?
Bundan bir tane daha alabilirsin yedek.
Ha?
İsterseniz birer tane daha alın bunlardan.
Tamam biz tamamız abi, okey.
Mal mısın? Millet doldurdu, bir sürü şey doldurdu.
Tamam ben aldım. Ben de aynısından aldım oraya götürdüm ya.
Bunlarla mı uğraşıyorsun? Sen de mi aldın? Dört tane mi aldık ondan?
Aldım tabi. Tabi.
Her bir şey duyduğunda burnunun deliği büyüyor. Böyle.
Sen de götürün beni diyor.
Ee, sana çıkacakmış gibi hep böyle kötü, e, kötüyü çağırdı, kötüyü çağırdı.
Tamam çık. Bana yaklaşma. Bana yaklaşma.
Öpüşecek mi?
Bitti mi alışveriş?
Ben ben aldım.
Tamam benimki bitti.
Bitti abi, söylersin.
Bir
Evet. Evet Murat abicim, hemen hesaplayalım.
Hesaplayalım.
Ne vardı? Dört tane şey mi?
Sen de mi aldın Murat amca?
He ben de aldım.
Dört tane.
Evet. Dört tanesi.
altmış bin.
köpek var.
Bir daha.
Power bank, buhar makinesi, ışık, direksiyon şeyi,
Ne olur?
İki tane kılıf, bir kol saati, watch.
Apple Watch.
altmış dokuz bin toplam. altmış dokuz ama sizden altmış
Atacağım iyi bir
Şimdi biz arka...
beş alalım.
Ben ilk defa pazarlık yapmadan düşen biri.
altmış beş.
Esnaf işte.
Güzel.
Şimdi kartlarımızı ayarlıyoruz abi, birini seçeceğiz.
Ya kaç lira? Karttan yana bugün benim şansım yok. Ben girişte şey gördüm.
Bence kartını gene değiştir.
Bence gel gel oraya gelsenize.
Bu ne? Çarp.
Her renkten üç tane var, tamam mı?
He, herkes bir renk seçecek.
Tamam mı? Herkes bir renk seçecek.
Bak şu renkler benim kardeşim.
Şimdi.
Seç rengini.
Şu turuncular benim.
Yeşil seç. Pembeler benim.
Tamam ma yeşiller de benim.
Tamam.
Murat abi.
Bana, mavi de bana kaldı.
Mavi. Tamam.
Tamam.
Çeviriyorum.
Şimdi ben çevireyim.
Niye sen çeviriyorsun?
Tamam Murat abi çevirsin bırak.
Hızlı çevir.
Yok gerek yok. Şey dönüyor zaten.
Lan gene mavi gelmez mi? Ne güzel.
Yok oğlum.
Turuncuyu seçtim. Niye seçtim turuncuyu biliyor musun? İkisi de aynı yerde.
Allah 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 Allah.
Durdu. Geliyor, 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 geliyor.
Mavi.
Değil.
Sefa'ya yaklaştı.
Geçti beni.
Oo!
Tüm payı kurtardım bak pembeyi.
Kimde bu?
Aa, turuncu.
Hayır. Turuncu benim değil.
Senin.
Mami Emen. Final sahnesi Mami Emen'den patladı.
Ama tamam da ben bunu saymam. Niye
Abi.
Niye saymıyorsun?
saymam biliyor musun?
Hep mızıkçısın.
Hesap kimde çekiyor?
He, niye? Nasıl saymıyorsun? Bu da hesap kimde?
Bunu da çark bittik durduktan sonra ondan sonra diyor.
Ya inanılmaz.
Tamam da kart çekilmesi lazım değil mi?
Yok galiba. Tamam de.
Hayır geçti. Kabul ettim, ben turuncuyu seçtim, bir de aklımızda oyun oynuyor.
Tamam şimdi de iptal ettim.
Öyle bir şey yok. Öde bakayım.
Öde lan.
Hadi bakayım.
Lan kalbim duracak daha mavinin yanından geçti.
Ee, Nusret Bey, arabaya paket servisinizi gönderebiliyor muyuz?
Hemen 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 gönderiyorum. Hemen.
Hemen ödeyelim o zaman, malzemelerimizi alalım.
Abi.
Çabuk.
Abi kartlar
Hemen.
Kart mı olacak?
Hemen. Yarışmanın kazananı ben mi oldum şimdi?
Senle Enes kazandınız.
Enes fazla bir şey almadı ki.
Ben aldım sizin aldıklarınızı. Aynısını ben de aldım.
Geç aldı, doğru aldı. He.
O zaman altı yüzden çekin.
Bir şifre girebilir miyiz?
Giriyor.
Tamam. Aldım.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Eyvallah, size de hayırlı olsun. Sağ ol.
Teşekkür ederiz Nusret Bey.
Hemen poşetliyorum ben. Ben teşekkür ederim.
Paketleyelim.
Ne oldu? Suratın düştü.
Çekiliyor mu yarışmadan?
Lan bir çık.
Ya çekilmeden de kanka çok aşırı oynuyorsun.
Değil mi?
Ya yüksek o.
Gereksiz şeyler de alınıyor.
Adamın yüz on bin lira parası gitti. Benim altmış beş bin lira gitti.
Ben hiç yok.
Biraz önce seviniyordun Murat abiden giderken, kendinden gidince ne oldu?
Günaydın oğlum, ben sana anlatmam. Düşenin halinden düşen anlar.
Bir de bana...
Şimdi nereye gidiyoruz? Bana onu söyle. Ben çok heyecanlanıyorum daha hala.
Bence bence yeterli.
Yeter. Yeter bence de.
Bence çünkü bugünün bugün bugünün en zararlısı ben, ikinci zararlısı Mami.
Bitirsin Murat abi, yok.
Biz de en şanslısı biziz.
Video bitse de bitmese de şu an biz kârdayız.
Hepinizi seviyoruz arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Her şey sizler için. Ve yeni yılda, belki yeni yıldan önce yayınlayabiliriz veya sonra yayınlarsak da yeni yılınızda şimdiden kutluyoruz. İnşallah tüm milletimize hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olur. İyi olur.
Tüm mutlu günler sizlerin olsun.
Yeni yıl.
iki bin yirmi beş hoş
Evet.
Mutlu yıllar.
geldin diyelim.
Mutlu yıllar.
iki bin yirmi altı.